Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben baba gibiyim. Siz nasılsınız? Bezlerimi değiştirip hemen geliyorum. İlk malzemelerimizi tanıtalım. Bir tereyağı, ondan sonra iki yumurta, iki tane de patates. Bütün böyle tereyağımızı tavamızın içine sürüyoruz.
Tavamızın her yerine sürüyoruz.
Arkadaşlar şimdi böyle patateslerimizi yerleştiriyoruz. Altına da tereyağı koyuyoruz. Böyle kısık ateşte de pişirebiliyoruz. Arkadaşlar işte kapağını da kapattık. Şimdi patateslerimiz içinde pişerken biz de yumurtamızı çırpmaya gidiyoruz. Arkadaşlar bakın burayı kırdım. Şimdi ama çok iyi kırın. Kırmazsanız hem içine düşebilir hem de daha kötü şeyler olabilir. Ve tavanızın içine atın.
İki tane mi kırıyoruz?
Evet, iki tane kırıyoruz. Ben bir elimi yıkayayım. Arkadaşlar iki dakikalığına ben ekmek alıp geliyorum. Siz bana camdan bakarsınız. Arkadaşlar babama yardım edip domates salatalığı doğruyorum. Arkadaşlar şimdi yumurtamızı eşit şekilde döküyoruz. Ve bunları anne ya da babanıza bırakın. Çünkü bunları büyükleriniz yapması gerekiyor. Bunlar hoca kişileri olduğu için ben babamdan yardım alıyorum. Arkadaşlar yumurtamızın piştiğini görünce yavaşça üstüne kaşığımızı serpiyoruz. Arkadaşlar yumurtamızı da yaptık. Annem şu an lavaboda. Hemen annem gelene kadar bekliyoruz onu.
Afiyet olsun.
Herkese de afiyet olsun.